Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri kanala video çekmiyordum. Yani bir 3 hafta oldu mu bilmiyorum. Yani bilmiyorum dostlar işte. En son ne yaptım onu da hiç hatırlamıyorum. Ama bugün sizlere kitap alışverişi videosu çekmeye geldim. Şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Önce başıma gelen bir olayı anlatacağım. Ondan sonra kitap alışverişimi göstereceğim. Ben geçtiğimiz günlerde kitap sepetinden, bu arada bu yani gerçekten bu olaydan sonra bir daha kitap sepetinden ne kitap alırım ne de başka bir şey yaparım. Yemin ederim yani böyle beni D&R'dan kitap alma kıvamına kadar getirdiler. Bu kadar olmaz yani. Gerçekten başıma gelen duyunca şoka gireceksiniz. Önceki hikayemi anlatıyorum. Ben kitap sepetinden önce iki kitaplık bir alışveriş yapmıştım. Zaten bu kitaplardan bir tanesi İkiz Alev, biliyorsunuz. Hani manyak olduğum için annem dayanamayıp hani kitabı aldı. Ama işte kitap geldi, işte zaten uzun bir süre tedarik edildi. Sonra kitap geldi ve kitap kargosunun içinde bir tane kitap vardı ve İkiz Alev değildi o. Benim başka aldığım bir kitaptı. Ve ben hani bunu görünce şoka girdim çünkü siteye girip baktığımda ikisi de kargoya verildi gözüküyordu ve yani ikisi de teslim edildi yazıyordu. Ancak kitabın içerisinde İkiz Alev yoktu dostlar. O yüzden ben de hani bir gerildim, ne oluyor falan oldum böyle bir. Önce bizim karşıda markete geliyor işte siparişlerim benim. Ona sordum işte kargo geldi mi falan diye, gelmedi dediler. Ben de bunun üzerine hemen kitap sepetini aradım. Ancak aradığım gün asla sıra bana gelmedi ve hani asla hiçbir şekilde ulaşamadım. Sonra ben de mail attım çünkü hani yani kitabım ve biz parasını ödemiştik bu kitaplara, yani online ödeme yapmıştık. İşte mail attım, maile de cevap vermediler. Yani asla dönmediler, bir şey yapmadılar. Ben de en son artık Instagram'dan yazdım. Ona da hiçbir şey yapmadılar. Dün de işte bir daha aradım. Yani sıra 2'ye geliyor, ikinci sıradasınız diyor ama sıra bir türlü bana gelmiyor yani. Öyle bir şey var. Yarım saat bekledim gerçekten. Hatta ekran resmini alacaktım buraya koymak için, 35 dakika beklemiştim. Ama yani hiçbir şekilde ulaşamadım ve şu an bildiğiniz kazıklandım yani. Ve hani gerçekten böyle bir şey ilk defa yaşadım hayatımda. Ben yıllardan beri kitap sepeti olmadan önce okurken de çok sipariş veriyordum. BKM'den de bir sürü sipariş veriyordum. Şimdi BKM'yi de kitap sepeti aldı. Yani gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. Bu olaydan sonra çok sinirlendim ve bir daha gerçekten kitap siparişi vermeyeceğim oradan. Çünkü ya bu kadar müşterilerine ne bileyim yani sonuçta müşteriye bu kadar umursamazlık olmaz bence. Çünkü sonuçta yani hani onca sıra bekliyorum mesela, sıra gelmiyor. Zaten sıra gelmiyor. Asla sıra bitmiyor yani. Öyle düşünün. Sanki böyle şey, ölüm sırası var, tamam mı? O sıranın böyle ben en sonundayım ve asla sıra bana gelmiyor. Neyse, ben buna çok sinirlendim. O yüzden hala da kitap sepetine ulaşamıyorum. Bu bir çağrı videosudur. Kitap sepetinden herhangi bir yetkili bu videoyu izlerse lütfen bana ulaşın yani.
Allah'ım bismillah. Neyse. Olayımı anlattıktan sonra o alışverişte aldığım kitabı göstermek istiyorum. Beyindeki Aşk. Zaten Ali Hazelwood'un Aşk Hipotezi kitabını okumuştum. Ben çok sevmiştim biliyorsunuz, bayıldığım yani. Beyindeki Aşk'ı da çok merak ediyorum. Çünkü bunda da işte NASA'ya giden bilim insanları ve mühendislerle ilgili bir kitap. Gerçekten çok merak ediyorum. Bu kitaptaki Levi karakterini herkes çok seviyor. Ancak ben kitaba başladım, 156'dayım. Okulum başladığı için çok fazla okuyamadım. Şöyle bir şey var. Levi'dan biraz Aaron vibe'ı aldım ve bu beni biraz germeye başladı. Çünkü ben baştan böyle erkeğin kıza ölüp bittiği kitapları sevmiyorum. Kızın da erkeğe ölüp bittiği. Yani baştan böyle ilişkinin olduğu kitapları sevmiyorum. Yani geçmişten gelme temasından nefret ediyorum gerçekten yani. İnanılmaz sevmediğim bir şey. Bunu da buradan söylemek istedim dostlarım. Evet. Sonraki kitabımız. Evet, sonra bir tane alışveriş yaptım. Şimdi şöyle. Anneannem benim doğum günümde burada değildi. Ve işte yani hediye o yüzden almamışlardı. Oraya onların Didim'de yazlığı var. Biz onların Didim'e yazlığına gittiğimizde bana kitap yani işte ne istiyorsun doğum günü hediyesi dedi. Ben de kitap dedim ve oradan kitap siparişi yaptık. Bu kitapları bana anneannem aldı. Ona da teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Canım anneannem, öpüyorum seni. Evet. Şimdi bu alışverişte almış olduğum ilk kitap Bir Yaz Boyunca. Biliyorsunuz zaten bu kitap çıktı çıkalı benim psikoloji bozuldu yani. Bu kitabı almayı kafaya koydum. Bu kitapta bu kitap diyorum, başka da bir şey demiyorum modunda full bu kitabı yani istiyordum. Ve çok şükür sonunda kitap ellerimde. Bunu tutuyorum çünkü şu an elimde. <laughs> Gerçekten çok merak ediyorum. Ama bu sıralar o kadar çok aşk okudum ki biraz böyle, o yüzden bilmiyorum. Belki bu sıra okumayabilirim. Birazcık daha böyle kafamın çok dolu olduğu bir sıra okuyacağım. Zaten şu an aşırı dolu bir kafadayım. Ama neyse, bunları geçelim çünkü güzel şeylerden bahsetmeye geldik. İşte biraz boyuncayı aldım. Sonraki kitabımız. Tabii ki ve tabii ki Hata. Off Campus serisinin ikinci kitabı. Şöyle bir şey bu arada. Niye diyeceksiniz bunun birinci kitabını almadın? Sen geri zekalı mısın? Şimdi şöyle ki ben bunun ilk kitabını arkadaşımdan okudum. Anlaşma. Ve ben o kitabı çok sevmedim. Yani sevdim de çok sevmedim. Ben çünkü bu serimde Hesaplaşma kitabını okumuştum ve oradaki Dean. Yani Dean'ı okuduktan sonra bütün erkek karakterler bu serideki benim için çöp. Bu arada sadece iki kitabını okudum ama sadece iki kitap bazında en sevdiğim erkek karakteri Dean seçmeye yetisine sahip bir manyağım. Böyle de bir ruh hastasıyım yani, biliyorsunuz zaten. <laughs> Ama bu kitabı da niye aldın diye soracak olursanız bu kitaptaki karakteri Logan. Logan Derya abla çok seviyor ve hani işte en sevdiğim karakter o falan filan, Logan'ım da Logan'ın modunda geziyor yani. Ben dedim ki bir şans vereyim ama yani çok seveceğimi düşünmüyorum. Çünkü Logan böyle çok ölüp bitiyormuş kıza. Yani ben bu kadar ölüp bitmeli şeyler sevmem. Bilmiyorum. Hatayı aldım işte, öyle okuyacağız. Okumadığım kitap bu olduğu için aldım burada ama Hesaplaşmanın da yeni baskısı çıkıyor. Onu da alacağım. İnşallah. Sonraki kitabım. Bu kitabı bu arada sizin istekleriniz doğrultusunda aldım. Yoksa ben bu kitabı çok almak istemiyordum. Çünkü bu yazarın dilini sevmiyorum. Yani yazım tarzının hoşuma gitmiyor. Ama siz çok merak ettiniz. Asrın okur musun falan yazan çok oldu yorumlara. Ben de dedim ki niye okumayayım? Ateşpare. Bu kitabı merak ediyorum. Bu kitaptaki kadın karakterimiz bir seri katil sanırım.
Evet. Ve işte bu kızın hayat hikayesi gibi bir şey anlatılıyor ama hani bu kitabın şey olduğunu biliyorum ben. Smut olduğunu biliyorum <laughs> sadece. Smut oldu bilmem yeterli almam için. Öyle smut olduğu için aldım falan. <laughs> Hayır işte bunu aldım yani dostlar. Öyle. Ama artı 18. Bunların hepsi orada artı 18 şu an gösterdiğim kitapların. Bundan haberiniz olsun. Sonraki kitabım. Bu kitabı da aşırı merak ediyorum. Bakın bu kitabın çıkacağının duyurusunu öğrendiğimden beri. Sude abla çevirdi bu kitabı. Hayatımın anlamı. Onu da öpüyorum. Eğer izlemiyordur ama olsun, ben öpüyorum yanında. Onu da çok seviyorum. Yaban Çiçeği. Bu kitabı çok merak ediyorum. Yani gerçekten. Ana bir sürü hasarlıymış bu. Neyse. Boş verin. <laughs> Bunu da çok merak ediyorum. Gerçekten aşırı merak ediyorum. Yani böyle Allah'ım Bismillah tarzında merak ediyorum. Umarım beğenirim. Çok heyecanlıyım. Bütün Bookstagram'daki herkes okudu. Tabii benim kitaplarım 300 yıl sonra geldiği için sipariş ettikten. Ben daha okuyamadım. Ama umarım okuyup yorumlayacağım. Yani yorumlar mıyım bilmiyorum. Çünkü bu sıralar çok fazla video çekemeyebilirim. 12. sınıf oldum. O yüzden okulum falan başladı. Bayağı yoğunuz. O yüzden çok fazla video atamıyorum ama hani olabildiğince aktif olmaya çalışacağım. Öyle Yaban Çiçeği'ni aldım. Evet dostlarım, benim aldığım kitaplar bu kadardı. Bir de doğum günümde gelen hediyeleri göstermek istiyorum size. Öyle onları da getiriyorum şimdi. Evet, doğum günümde gelen ilk hediye kitap. Bu arada bunları böyle şey olsun diye göstermiyorum. Yani işte ne bileyim böyle garip bir durum olsun diye göstermiyorum. Daha fazla kitap gösterebilmek için gösteriyorum. Bunun açıklaması yapıyorum. Çünkü mesela bilmiyorum, bazen insanlar bunları egoistlik olarak algılıyor. Öyle bir şey yani anlaşılmasın. Evet. İlk kitabımız Huriş'in almış olduğu Punk 57 kitabı. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Yani benim hayatımın aşkı. Çok güzel. Kesinlikle herkese tavsiye etmiyorum. Çünkü içerisinde bayağı bir sürü sorunlu sahneler var ve artı 18 içerik çok fazla var. Ama eğer böyle sorunlu sahnelerden rahatsız olmayacağınızı düşünüyorsanız, ayrıca cinsel içerik okumaktan rahatsız olmuyorsanız kesinlikle öneririm. Mükemmeldir. Yani bu arada ilişki aşırı toksik ama hani ben zaten toksik ilişki bağımlısı bir insan olduğum için her türlü okuruz. Okudum o yüzden işte çok beğendim yani. Ne söyleyebilirim ki? Sonraki kitabım İhsan diye bir arkadaşımın almış olduğu Bir Rüya İçin Ağıt. İsimleri söylemek istiyorum çünkü çok teşekkür ediyorum onlara. Gerçekten bilmiyorum bu yani çok mutlu oluyorum bana kitap alındığında. O yüzden söylemek istiyorum. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bir Rüya İçin Ağıt. Bu kitabı normalde töre kitabı. Şöyle bir şey var. Ben daha önce töre kitabı okudum ama işte Wattpad'den okumuştum. Ama yani yine de bir tık gerginim bu konuda. Çünkü yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Okuyup göreceğiz. Çünkü bilmiyorum. Anladınız siz. Öyle. Ama okuyan herkes de bayıldı yani. O yüzden birazcık bundan cesaretlendim sanırım. O yüzden çok merak ediyorum. Bir önce okuyacağım bunu da. Sonraki kitabımız. Bu kitapları Zehra, Efe, Defne bir de Tuğçe Naz'ın almış olduğu hediye çeki artı annem sayesinde aldım.
Nehir. Zaten yani biliyorsunuz ben bu serinin hastasıyım. Şöyle okudum bunu da, mükemmeldi. Sonraki kitabımız Güne Bakan. Benim bu sene okumuş olduğum en güzel kitap. Şöyle postitlerini de göstermek isterim. Çok güzeldi, harikaydı. Öldüm, bittim ben. Ben Korhan'ım da Korhan'ım. Böyle bu iki kitabı aldılar ama iyi ki almışlar yani, harikaydı, çok güzeldi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani gerçekten zevkime şu kadarcık güveniyorsunuz. İlk iki kitabı atlatın abi. Sonrası var ya çorap söküğü gibi geliyor, mis gibi yani. Mis, mis, mis. Bu kadar söylüyorum. Sonraki kitabım Matem Çiçekleri. Şimdi Matem Çiçekleri ile ilgili şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Matem Çiçekleri bildiğiniz üzere yani Kelebeği Öldürmek serisinin artık final kitabı. Ama ben kitabın sonundan aşırı korktuğum için asla elim gidip... Bu arada bu kitapta Cemre aldı. Hayatımın aşkı Cemre'm. Bunu da böyle göstereyim. Hani korkup böyle başlayamıyorum çünkü ya kötü biterse moralim bozulacak, tamam mı? Ve ben moralimin bozulmasını istemiyorum. Bu arada ikinci kitap öyle bir yerde bitti ki ben ikinci kitapta Ada'ya çok kızdım. Çünkü hani geri zekalı mısın? Yani ne yapıyorsun falan kafasına girdim. Çünkü hani ne gerek var böyle bir şeye? Ne gerek var? Sırf böyle kaos yaratmak için kitabın içine edip sonra da böyle bir şey oluyor yani. Anlamıyorum ya. Umarım kötü bitmez çünkü eğer kötü biterse gerçekten bitmemeli, tamam mı? O kadar çok küçüklükten gelen bir olay bu Ada ve Varis arasındaki aşk. Hani bu da böyle bir yere bağlanmadan saçma sapan bir şekilde bitecekse deliririm yani. Puan kırmam ama çok üzülürüm yüksek ihtimal. Çünkü üzülürüm ya. O yüzden okuyamıyorum. Korkuyorum. Yemin ederim korkuyorum kitap okumaya ya. Tamer'in almış olduğu Belki Bir Gün kitabı. Ona da çok teşekkür ederim. Bu kitabı çok merak ediyorum. Colleen Hoover'ın yazmış olduğu. Colleen Hoover zaten benim hayatımın aşkı. Bunu biliyorsunuz buradan. Ama şöyle bir şey var. Bu kitabı okuyanların hiçbiri beğenmiyor. Yani bilseydim kimsenin beğenmediğini yüksek ihtimal bu kadar yükselmezdim bu kitaba karşı. Şu an bu arada hiç yüksek değilim zaten. Bildiğiniz böyle şeydeyim hani. Kesin bok gibi olacak falan modundayım ama hani öyle olmaz umarım. Colleen Hoover yani ama olabilir ya. Çünkü aldatma falan varmış ve ben olmaz. Aldatma bizi bozar. Tam her türlü toksikliğe okey de bu olmaz yani. Şöyle bir kitabımız. Son kitabım Atakan'ın almış olduğu İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi. Bu kitabı aşırı merak ediyorum. Çünkü okuyan herkes bayıldı. Herkes öldü, bitti, yandı, kül oldu. Herkes bunu öneriyor yani deliler gibi öneriyor. O yüzden bu kitabı aşırı merak ediyorum. Evet, benim doğum günü hediyelerim ve aldığım kitaplar bu kadardı. Dediğim gibi kitap sepetinden bir daha alışveriş yapmamayı düşünüyorum. Hatta düşünmüyorum, direkt yapmayacağım. Yani gerekirse Kendime kredi kartı çıkarttırıp kartlı sitelere yöneleceğim. Ama kitap sepetinden alışveriş yapmayacağım çünkü yani gerçekten yaptıklarının hiç hoş bir şey olduğunu hiç tasvip etmiyorum yani. Neyse işte dostlar, ama gerçekten bayağı moralim bozuldu. Çünkü benim zaten yani bu alışverişi yapmamın sebebi açıkçası İkiz Alev'di. Çünkü İkiz Alev'i çok merak ediyorum ve hala alamadım. Umarım bu arada sobe çıktı. Allah'ım bismillah. Bir durun ya, ne olur ya, ne olur durun. Biz daha hani şunu alalım diyoruz. Başka kitap çıkıyor ve kitapların fiyatları artık zaten yani zaten bu sene biraz sınav senem olduğu için bilmiyorum nasıl kitap okuyacağım, nasıl yapacağım bu işleri. Umarım bir şekilde düzene oturtup tekrar düzgünce ilerleyebiliriz diyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım keyif almışsınızdır. Birazcık böyle daldan dala atladım. Çok hızlı hızlı konuştum. Çok özlemişim ama sizi. Gerçekten size çekmek bana çok iyi hissettiriyor. Yarın bu arada sınavım var. Bana şans dileyin. İyi hissetmek için yani şu an bu videoyu çekiyorum. Öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bu arada beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hesabım şurada. Auryeow diye bir ismi var. Öyle. Öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.